Doğru okumayan insanlarda şey olduğu oluyor, bencil gibi algılanabiliyor. Halbuki sağlıklı bir şeyim var, bencilliğim var yani hani öyle olmadığımı biliyorum mesela. Çünkü o başka bir şey, o bencillik ama herkesin sağlıklı bir bencilliğe ihtiyacı var. Hani o hiç o olmayan, bir de bizim e, Türk yapımızda şey vardır ya, çok vericilik, çok e, karşısındakiyle ilgilenme, kendin, kendini hiç bilmemek ve evet, kendine hiç bakmamak, kendiyle hiç ilgilenmemek. Bence bu tatta insanlara biraz bencil geliyorum.
Evet, doğru söylüyorsunuz aslında. Biraz insanın kendini düşünmesi gerektiği noktalar kesinlikle var.
Tabii ki. Yani ben kendimi sevmezsem seni sevemem ki. Hakikaten öyle.
Evet.
E kendimi sevmezsem bu şey demek oluyor. Ben iyi değilim oluyor. Ben iyi değilsem seni sevmeye de şeyim yok ki. O zaman o bir şey olduğunu fark ettim mesela yirmi bir yaşında. E benim de sevgiye ihtiyacım var. Belki de seni sevmiyorum ama belki de sadece beni sevdiğin için seninle beraberim. Ne kadar gidiyor o yani.